Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ve farklı bir içerikle karşınızdayım. Bu bir ekmek tarifi videosu değildir. Bu videoda ekmek yapmanın olmazsa olmazı mayanın kalitesini güçlü maya, genç maya ve yaşlı maya benzetmeleriyle anlatmaya çalışacağım. Anlatmak istediklerimi sizlere nasıl anlatabilirim diye epey düşündüm. En sonunda hikayeleştirerek anlatmaya karar verdim. Hikayede 3 yarışmacı oluşturup aralarındaki yarışı takip edeceğiz. En sonunda ekmeklerinizin neden istediğiniz gibi olmadığı konusunda bir bakış açısı kazanabileceğinizi tahmin ediyorum. Siz de aynen tarifteki gibi ekmek yapıyorum ama onlar kadar başarılı olamıyorum diyerek hatayı kendinizde arayanlardan mısınız? Mayam yüzdü, hamurum da kabardı ama olmadı mı diyorsunuz? Denediniz, denediniz, artık pes etme noktasına mı geldiniz? Ya da ekmek yapma işine bu karantina döneminde mi karar verdiniz? Buyurun o zaman, bu video sizin için. Öncelikle bu işin zor olmadığını, sadece yeterince aşina olmadığımızı peşinen kabul edelim. Maya hazırlama, yoğurma, katlama ve pişirmenin nesi zor olabilir ki? Belki şimdiye kadar zaman sorunu vardı. Şimdi tam zamanıdır. Henüz bir mayanız yoksa kanalımdaki ekşi maya yapımı ve saklanmasını anlatan videolarımdan ya da başka tariflerden işe başlayabilirsiniz. Son günlerde birçoğumuzun yaptığı gibi bu karantina döneminde sürekli gündemi takip ederek endişe ve korkularımızı çoğaltmak yerine yeni bir şeyler öğrenmek için bunu bir fırsata çevirebiliriz. Bu ekmek yapmak olabilir, farklı bir yemek tarifi öğrenmek olabilir. Ertelediğimiz işleri masaya yatırmak, bir köşeye attığımız bağlamamızı ya da gitarımızı elimize almak olabilir. Pandemi sürecinde olmayı bilinçli zihnimizle biz seçmedik. Ama bu süreçte imkanlarımız dahilinde yapabileceklerimizin seçim hakkı bize ait. Bu süreci ya korku ve endişelerimizi besleyerek geçirebilir ya da bize keyif verecek olan yeni beceriler kazanmak için bir fırsata dönüştürebiliriz. İleriki günlerde ben bunu karantina döneminde öğrenmiştim diyebilirsiniz. Eğer seçiminiz ekşi mayalı ekmek yapmaya başlamak olursa göreceksiniz ki ekşi mayalı ekmek insana çok şey anlatır. Mesela ekşi mayalı ekmek yaptığınızda mutfağa yayılan o mis gibi ekmek kokusu sayesinde insanlık tarihinden ve atalarımızdan gelen unuttuğumuz bağlarımızın yeniden canlandığını ve böylece yeniden köklendiğinizi fark edersiniz. Çok fazla bilgi ve karmaşanın olduğu bu çağda atalarımızla köklenmek bize iyi hissettirir.
Hobidir ekşi maya, daha da önemlisi terapidir. Ve fark edebilene meditasyondur. Bedeninizi besler, ruhunuzu dinlendirir ve huzur verir. Siz de kendi ekşi mayanızla tanışabilir, ona bir isim verebilir ve sessizce söylemeye çalıştıklarını duyabilirsiniz. Bu kadar girizgah yeter. Şimdi başlayalım. Bu mayayı besledim. Maya aktifleşti ve kavanozu doldurdu. Daha sonra bunu eskiyip yaşlanması için birkaç gün besleme yapmadan beklettim. Bekletme sonunda maya sönmeye, eskimeye yani yaşlanmaya başladı. Kavanozun kapağını kapattıktan sonra maya biraz daha gelişmiş, taşmış. Ondan sonra gerilemeye yani sönmeye başlamış. Gördüğünüz gibi kavanozda iki parmak kadar boşluk oluşmuş. Maya istediğimiz duruma gelmiş yani yaşlanmış. Bu mayanın adı yaşlı maya olsun. Yaşlı maya ana mayamız olacak. Hava kabarcıkları hala mevcut. Maya yaşlı olsa da ölmemiş. Kapağını açınca etrafa ekşi ve ağır bir koku yayılmadı. Çoğu kişi bunu direkt olarak ekmek yapmak için kullanabilir. Şimdi bu mayadan bir kaşık alıp ayrı bir kavanozda besleyeceğim. Bu mayanın adı şimdilik bebek maya olsun. Bir tatlı kaşığı alsam iyi olacaktı. Bunun ne yapacağı hiç belli olmuyor. Biraz un ve suyla besleme yapıyorum. Bebek mayayı bir kere besledim. 4 saat sonra bebek mayanın durumunu kontrol ediyorum. Kavanozun altından bakınca gözenekler görünüyor. Kavanozun içine bakıyorum. Hava kabarcıkları oluşmuş. Bebek maya biraz büyümüş, gelişmiş. 6-7 yaşlarında bir çocuk olmuş. Şimdi ikinci beslemeyi yapıyorum. İkinci besleme tamam. Yaşlı mayaya tekrar dönüyorum. Bu mayadan yine ayrı ve yeni bir kavanoza ayırıp besleyeceğim. Yaşlı mayayı da dolaba kaldırmak üzere kenara alıyorum. İkinci küçük kavanozdaki mayayı da besliyorum. Sadece bir kere besleyeceğim bu mayanın adı da genç maya olsun.
Yaşlı, genç ve çocuk maya hazır. 4 saat sonra genç mayanın durumuna bakıyorum. Hava kabarcıkları oluşmuş. Aktifleşme tamam. Gelelim çocuk mayamıza. Aktifleşme tamamdır. Artık mayamız 12 yaşında. Büyüyor, gelişiyor ve güçleniyor. Tekrar besleme yapıyorum. Üçüncü besleme de tamam. 4 saat önce bir kere beslediğim genç mayayı da yaşlı maya gibi yarın kullanılmak üzere buzdolabına kaldırıyorum. Gecenin birinden sabaha kadar çocuk mayanın ne yapacağı belli olmadığından son anda bir tabağın içine yerleştirmeyi akıl ediyorum. İyi ki de akıl etmişim. Maya büyümüş, kabına sığmamış, dolmuş taşmış. Şu anda bu maya 16-17 yaşlarında. Beni uğraştırıyor ama onu bir kez daha besleyeceğim. Kabına sığmadığı için onu büyük bir kavanoza aktarıyorum. Dördüncü besleme işlemi de tamam. Bu sefer daha kısa sürede doldu taştı. Çünkü artık biraz daha büyüdü, gelişti, güçlendi ve kondisyonu arttı. Artık o 24-25 yaşlarında güçlü bir atlet gibi. Bunun adı da Güçlü Maya olsun. Bakalım şampiyon olabilecek mi? Şimdi tüm mayalar burada. Bu dünden bugüne biraz daha gerileyen yaşlı mayamız. Ama hala gözenekleri var ve kokusu çıkmamış. Bu bir kez beslediğimiz genç mayamız. Buzdolabında biraz daha kabarıp durağanlığa geçmiş.
Bu da sürekli beslenen, antrenman yapan, büyüyen ve güçlenen 24-25 yaşlarındaki güçlü mayamız. Bundan sonra bütün koşullar eşit olarak mayaların yarışı başlıyor. Yuvarlak borcamı hiç besleme yapılmayan yaşlı maya için kullanacağım. Kullandığım ölçüleri açıklamalar kısmında da belirttiğim gibi her bir yarışmacı için 180 gram maya tartıyorum. Bir kere besleme yapılan genç maya için kare borcamı kullanıyorum. Ölçü kabından taşmasın diye güçlü maya için kase kullandım. Güçlü maya da geniş cam kasede yarışa katılıyor. Eşit ölçülerdeki malzemelerle yarışmacılarımız yarışa hazır. Yarış başlasın. Bütün kaselere 350 gram suyu alıp kabarcık ve yüzme testi için yarışmacıları suya bırakıyorum. Şöyle bir karıştırarak yarışmacıların hava kabarcığı ve yüzme potansiyellerine bakıyorum. Hepsinde de hava kabarcığı gördüm. Yaşlı mayanın yüzme durumu biraz zayıf ama hiç yüzemiyor değil. Genç mayanın ve güçlü mayanın ikisinin de yüzme durumu eşit görünüyor. Parkurdan çıkışta yaşlı maya bir tık geride gibi görünse de ortalama olarak hepsi de eşit gibi. Mayaları suda eritiyorum. Makinede ya da elimde karıştırmadığım için tam olarak erimiyorlar. Bu nedenle önce unun yarısını ekleyip hepsini tekrar karıştırıyorum. Daha sonra unların kalan diğer yarılarını ve tuzlarını ilave edip karıştırıyorum. Böylece mayanın tuzla direkt temasını da biraz geciktirmiş oluyorum. Arkadaşlar, hamurları bu şekilde yoğurabileceğimi düşünmüştüm. 3 ayrı ekmek hamuru olunca bunları yoğurmak hem zor hem de zaman aldığından hepsini ayrı ayrı makinede yoğurmaya karar verdim. Hamurları elle yoğurmayı tercih etmedim çünkü çekimleri tek başıma yaptığımdan her an bir sorunla karşılaşabiliyorum. Mesela kamera bir şekilde kaymış ya da video çekimini durdurmuş olabiliyor. Ellerim hamurluyken bu durumu düzeltmem hem zor hem de zaman kaybına neden oluyordu. Makinede yoğurmaya son anda karar verdim. Evet, 3 yarışmacı da hazır. Şimdi hepsinin ilk katlamasını yapıp mayalanmaya bırakacağım. Bundan sonraki katlama işlemlerini hamurların durumuna göre 30 veya 45 dakikada bir olmak üzere toplamda 3 katlama yapacağım.
Eğer 30 dakika sonra hamurda bir genişleme gözlemlemediyseniz ikinci katlamayı 45 dakika ya da 1 saat sonra yapabilirsiniz. Katlama yaparken hamuru alıp üste katlayabileceğiniz gibi orta kısmından tutup alta da katlayabilirsiniz. Ya da kaseyi her seferinde çevirerek bir tur tamamlanana kadar sürekli üste de katlayabilirsiniz. 45 dakika sonra ikinci katlamaya başlıyorum. Hamurların durumlarında şu an itibariyle hiçbir fark göremiyorum. Hepsinde de mayalanma işlemi başlamış, hacimleri genişlemiş, hepsinin de yumuşaklık ve esneklikleri aynı. Arkadaşlar, ekmek yapmaya ilişkin olarak en temel ve olmazsa olmaz bilgileri verdikten sonra ekmek tariflerine geçeceğim. Zaten temel bilgileri aldıktan sonra tarife ihtiyaç duyacağınızı da zannetmiyorum. Şimdi sıkça sorulan bazı soruları cevaplamak istiyorum. Evet, sadece beyaz un, tam un ya da siyez unundan ve nohutsuz olarak da aynı yöntemle maya yapabilirsiniz. İlk mayayı yaptıktan sonra her seferinde aynı zahmete girmenize gerek kalmaz. Mayanızı sadece besleyerek nesiller boyu kullanabilirsiniz. Mayanın ekmek yapılabilir durumda olabilmesi için dolap dışındaysa her gün, dolaptayken 2-3 günde bir beslemeniz yeterli olacaktır. Ekmeğinizin içi ıslaksa, kokuyorsa, kabarmadıysa ve ekmeğiniz sert olduysa ilk adım olarak mayanız yeterince beslenmemiş demektir. Daha sık besleyin. Evet, marketten 1 liraya da maya satın alabilirsiniz. Ama ekşi mayanın faydaları say say bitmez. Farkındalık gerektirir. Kısaca her şeyiyle ben ona bir fenomen, bir efsane diyorum. İkinci katlama da tamam. Son kez üçüncü katlamayı yapıyorum. Hala yarışmacıların arasında bir fark göremiyorum. Hepsinde de maya gayet güzel çalışıyor. Hamurlar genişleyerek kabarmaya devam ediyorlar. Yarış çekişmeli olarak başa baş gidiyor. Bu sırada ben de sizlere katlamayı anlatayım. Katlama nedir? Katlamasız ekmek olmaz mı? Katlamasız ekmek olur. Ancak videonun sonunda da net bir şekilde göreceğiniz gibi katlama hamurun arasına hava sıkıştırmamıza ve onu elastik bir forma kavuşturarak şekil vermemize kolaylık sağlar. Eğer çalışıyorsanız ve zamanınız yoksa mayaladığınız hamuru direkt olarak pişirme kağıdı serdiğiniz bir kalıba, örneğin bir borcam veya ekmek pişirme kalıbına alıp 1,5-2 katına geldiğinde başka bir işlem yapmadan sıcak fırına verebilirsiniz. Lezzeti ve içeriği aynı olacaktır. Üçüncü katlama tamam. Ortalama olarak 1 saat sonra şekil verme işlemine başlıyorum.
Bu 4 kere beslenen güçlü yarışmacı, bu sıfır besleme yani besleme yapılmayan yaşlı yarışmacı, bu da bir kere beslenen genç yarışmacı. Yarış hala çok çekişmeli devam ediyor. Görünüşte aralarında hiçbir fark yok. Güçlü yarışmacı için astarlı sepeti hazırlıyorum. Şekil verirken hamurun mayasını söndürmemeye dikkat ederek sepetin genişliğinde bir dikdörtgen yapıyorum. Sonra hamuru sarıyorum ve ek yerine dikiş atıyorum. Güçlü yarışmacı hazır. Bir kere beslenen genç yarışmacı için uzun bambu sepeti hazırlıyorum. Yine hamuru dikdörtgen yaparak sarıyorum ve ek yerini bağlıyorum. Genç yarışmacı da hazır. Hiç besleme yapılmayan yaşlı yarışmacı için yuvarlak bambu sepeti hazırlıyorum. Hamuru önce genişletip sonra sararak spatula yardımıyla yuvarlıyorum. Bolca unlayıp sepete alıyorum. Yaşlı yarışmacımız da hazır. Tüm yarışmacıları 2 saat mayalanmaya bırakıyorum. 2 saat sonra güçlü yarışmacı biraz daha önde gibi görünse de tarafsız olmam gerektiğinden bu durumu sepetin yayvanlığına bağlıyorum. Ekmekleri pişirmek için geç bir saat. Ben de bundan faydalanıp hamurları soğuk fermantasyon için yarın pişirilmek üzere buzdolabına kaldırıyorum. Ertesi gün akşam ekmekleri pişirmeye başlıyorum. Sıfır besleme yani hiç besleme yapılmamış yaşlı maya ile hazırlanan ekmek hamurunu fırın küreğine alıp üzerini çiziyorum. Şaşırtıcı derecede kesiklerden hamurun içinde oluşan gözenekler görülebiliyor. Ekmeği 250 derecede ısıttığım fırına attıktan hemen sonra derecesini 230'a düşürüyorum ve pişmeye bırakıyorum. Yaşlı mayanın ekmeğinin bu kadar kabaracağını beklemiyordum. Yaşlı mayalı ekmek en önemli ve son parkur için hazır. Bir kez beslenen genç maya ile hazırlanan ekmek hamurunu da aynı koşullarda fırına veriyorum. Genç maya ile hazırlanan ekmek de son parkura hazır. Son olarak 4 kez beslenen güçlü maya ile hazırlanan ekmek hamurunu aynı koşullarda fırına veriyorum.
İşte evdeki herkese ve izleyenlere ulaşan mutluluğun kokusu ve resmi. Bir anda yorgunluğum geçti. Mutlu oldum ve bağışıklık sistemim güçlendi. Mis gibi ekmek kokusunu içine çekerken başka bir aleme gidip gelmeyen var mıdır acaba? Bir anlıkta olsa yabancılaşmaktan kurtulup atalarıyla köklenmeyen var mıdır? Sadece bir ekmek değildir bu. Farkındalığınızı açarsanız çok şey söyler ekşi mayalı ekmek size. Mesela ekşi mayalı ekmek bana der ki, her gün neyi besliyorsan ve ne yapıyorsan onu güçlendirirsin ve büyütürsün. Her gün ne yaptığına dikkat et der. Bu dönemde bu mesaj beni adım adım gündemi takipten uzak tutarak korku imparatorluğunun duvarlarına bir tuğla da benim eklememe engel oluyor. Günde bir kere korkup sonra işlerime bakıyorum. Burası şakaydı. Her neyse, yarışmayı düzenleyen olarak ve tarafsızlık adına sadece dış görünüşe bakarak bu ekmek hakkında bir şey söylemek istemiyorum. Önemli olan son parkuru kimin nasıl tamamladığı. Evet, son test için bütün yarışmacılar hazır. Bu yarışmacının gözenek durumu biraz zayıf görünüyor. Yine de katlama sonucu oluşan gözenekler fark ediliyor. Dokusu ıslak. Bastırdığım zaman ekmek geri gelmiyor. Hatta çukurlar oluşuyor. İçini çıkarıp kontrol ediyorum. Market ekmeği gibi bastırdığım yerde kalıyor. Sıkıyorum, bayağı hamur gibi oldu. Bir dilim daha kesiyorum. Katlamadan oluşan gözenekler burada daha net görünüyor. Bu ekmek ancak tost makinesinde kızartıldığı zaman tüketilebilir. Bu bölgede kocaman bir gözenek bekliyordum ama öyle olmadı. Bunun durumu diğerine göre daha iyi görünüyor. Katlamadan dolayı oluşan gözenekler daha başarılı.
Diğeri kadar olmasa da bunda da ıslak doku ve hamurlaşma var. Gelelim son yarışmacımıza. Son yarışmacımızın durumu hakkında yorum yapmayacağım. Zamanınızı daha çok almamak adına siz izlerken ben videoyu hazırlamama sebep olan konuyu, yani şimdiye kadar anlatmak istediklerimi toparlamak istiyorum. Arkadaşlar, ekmek yaparken başarımızı etkileyen faktörlerin birincisi ve en önemlisi mayamızın ne kadar genç ve güçlü olduğuyla alakalıdır. Bana göre yaşlı maya, genç maya ve güçlü mayanın tarifi şöyledir. Yaşlı maya. Her ne kadar gözenekleri olsa, yüzme testini geçse bile uzun süre beslenmemiş, aktifleşmede geriye dönüş başlamış, daha ileri seviyelerde ise gözenekleri kaybolan ve ağır ekşi bir kokuya sahip olan maya yaşlı mayadır. Bu maya ile hamur hazırlamaya başlamadan önce videoda izlediğiniz gibi ekşi tadı ve kokusunun yeni mayaya geçmemesi için ayrı bir kavanoza sadece bir tatlı kaşığı ayırarak mayayı yeterince aktifleşip güçleninceye kadar beslememiz gerekir. Genç maya ne demektir? Uzun süre beslenmemiş ancak hamur hazırlamadan önce sadece bir kere beslenmiş, gözenekleri olan ve yüzme testini geçen mayadır. Bu maya gençtir fakat güçlü değildir. Bununla yapacağınız ekmek standardı da videoda gördüğünüz kadar olabilir. İdeal olan maya hem genç hem de güçlü olan mayadır. Güçlü maya ne demektir? Güçlü maya buzdolabında saklanıyorsa 2-3 günde bir, dolap dışında saklanıyorsa her gün beslenen mayadır. Bu şekilde beslenen bir maya her seferinde daha da güçlenir ve hamur içindeyken daha hızlı çalışır. Bir de güçlü mayayı hamur hazırlamadan hemen önce besleyerek gençleştirirsek mayamız hem güçlü hem de genç maya olur. Hiç endişe etmeden bununla istediğiniz ekmekleri yapabilirsiniz. Bu videoda kısaca şunu söylemek istiyorum. Ekmeklerinizin harika olabilmesi için mayanızın yüzebilmesi ve gözeneklerinin olması yeterli olmayabilir. Aynı zamanda mayanızın genç ve güçlü olması gerekir. Sırf bunu kalıcı bir şekilde anlatabilmek için 3 haftadır bu video üzerinde çalışıyorum. Bu videodan sonra artık ekmeklerinizin daha başarılı olduğu yorumlarını almayı umuyorum. Tarif videolarında ve ekşi mayalı ekmek satan fırınlarda nefis ekmekler gördüğünüzde şunu unutmayın.
YouTube'a ekşi mayalı ekmek tarifi koyacak kadar ekmekle uğraşan birisi sürekli ekmek yapıyor ve sürekli besleyerek mayanın genç ve güçlü kalmasını sağlıyor demektir. Fırınlar istisnasız her gün ekmek yaptıkları için mayaları daima genç ve güçlü kalıyor demektir. Güçlü bir mayanız olduktan sonra her türlü ekmek yapabilmeniz kaçınılmazdır. Sadece birkaç adıma dikkat etmeniz yeterlidir. Ve eğer ekşi mayalı ekmek yapmaya henüz başlıyorsanız tam buğday ekmeği ya da siyez ekmeği gibi gluten oranı düşük ekmeklerden değil, beyaz ekmeklerden başlamanız yararlı olacaktır. Böylece hamurun elastikliğini, gözenek oluşumunu ve kabarmasını daha hızlı ve daha net gözlemleyebilirsiniz. Mayanın nasıl çalıştığını kavradıktan sonra diğer ekmek çeşitlerine geçmeniz daha kolay olacaktır. Unutmadan yarışın galibini ilan edelim. Mayaların yarışını son parkurda açık arayla güçlü maya kazanmıştır. Kendisini tebrik ediyoruz. Arkadaşlar, bundan sonraki videomda bir ekmek tarifi ve fırın taşı olmayanlar için aynen fırın taşında pişmiş ekmek gibi kabarık ve kabuğundaki yarılmayı elde edebileceğiniz bir yöntem anlatacağım. Sloganımız daim olsun. Sevgiyi, barışı, adaleti ve emeği çoğaltalım. Herkese sağlıklı günler dilerim.